Merhaba arkadaşlar. Çantada böyle bir güzellik. Yatacak yeri nasıl bulmuş bakar mısınız? Çok şeker değil mi? Uyuyor musun sen kuzum? Uyuyor musun sen? Annem yatacak başka bir yer bulamadın mı sen? Böyle bir çantaya sığıyorlar arkadaşlar. Ama maalesef insanlar bunları yere göğe sığdıramıyorlar. Çok acı, çok üzücü, çok moral bozucu, çok can sıkıcı. Pişt. Güzellik.